Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi şöyle bakalım bakalım. Şöyle koyalım şunları. Bu aşamaları ileri sarabilirsiniz arkadaşlar. Şunu bekletiyor gibi olmayalım. Evet arkadaşlar, görmediğiniz kartlar olabilir. Ben onları daha sonrasında tabii ki size göstereceğim. Biraz uzunlamasına oldu. Şimdi karşınızdaki kişinin ilk düşüncelerine, duygularına baktığımız zaman şöyle koyalım. Bir kere karşınızdaki kişi bu ilişkiyle ilgili kendisini şu anda biraz Bilinmezlik içerisinde hissediyor arkadaşlar. Yani yeni çözüm arayışı içerisinde olabilir. Yeni başlangıçları bir şekilde hedefleyen bir hali var. Bu enerji, yani sizin aranızdaki enerji, yani ona biraz gizemli geliyor olabilirsiniz. Ona biraz gizli bir dünya gibi gelenleriniz olabilir. Sizi çözemiyor olabilir. Neler hissettiğinizi, neler düşündüğünüzü tam olarak bilemiyor olabilir ve bu durumla ilgili ne yapması gerektiğini bilemiyor olabilir arkadaşlar. Kimileri de evet, birbirinizin duygularından haberiniz vardır. Burada senaryolar devreye girer. Fakat peki ne yapacak? Bu ilişkiyle ilgili ne yapmalı? Nasıl bir çözüm bulmalı? Nasıl kararlar almalı? Bütün bunlarla ilgili bir arayış içerisinde. Ve açıkçası kendisine göre de zorlu bir süreçten geçiyor karşınızdaki kişi çözüm arayışı içerisindeyken arkadaşlar. İkinci kartında da bakacak olursak, bakın bu ilişkiyle ilgili yine vizyoner ve kendine göre yaratıcı fikirler aramaya çalışıyor. Ve baktığımız zaman çok fazlasıyla küçük, nasıl söyleyebilirim, ayrıntılara takılmış olabilirsiniz bu zamana kadar. Belki de karşılıklı olarak böyle bir enerjiniz söz konusu olmuş olabilir. Ama şu anda karşınızdaki büyük resmi görmeye çalışarak bu ilişkiyle ilgili belki de kendisini biraz olayın dışına çekerek, belki biraz uzaklaştırarak kendine göre öyle ya da böyle ne olması gerektiğiyle ilgili yaratıcı fikirler bulmaya çalışan, burada da zaten bakın çözüm arayışı içerisindeydi. Bir süreçten geçiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ne olmalı? Bu ilişkiyle ilgili nasıl kararlar verilmeli? Ne yapılmalı konusunda arkadaşlar. Şimdi ilk kartında hemen şöyle alayım da bakın, kalbinizdeki kişi size doğru tutkulu ve arzulu bir teklifle gelmeyi planlıyor. Ve bu teklifle ilgili de yoğun bir iletişim enerjisi içerisinde olmayı planlıyor. Fakat şöyle bir enerjisi olabilir küçük bir kısmının arkadaşlar. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Karşınızdaki kişi de birazcık böyle bir, özellikle erkek olan tarafsa flörtöz enerjileri olabilir. Biraz hercai bir tarafı olabilir. Biraz çapkın olabilir ya da çevresinde çok böyle hani popüler, işte konuşan, konuşmasıyla insanları ikna eden, kendine bağlayan böyle bir kişiler vardır ya. Birazcık öyle bir enerjisi olabilir. Biraz ayran gönüllü olabilir. Ya da illa çevresinde biri olmak zorunda değil. Size karşı evet yine çok büyük bir tutku ve arzu hissediyordur. Fakat ve sizi ikna etmek gibi planları vardır ya da sizinle bir şekilde iletişimde olmak. Ama ne kadar kalıcı, ne kadar kalıcı olabilir? Bunlarla ilgili de birazcık böyle bir gelgitti bir enerjisi olabilir karşınızdaki kişinin. Dediğim gibi illa hayatında biri olması şart değil, illa çapkın olması şart değil. Yani birebir sizinle ilgili de. Ya da işte bugün konuşkandır, ertesi gün birdenbire susuyordur. Belki de işte 3 aydan beri hiç konuşmuyor, birdenbire sizinle iletişim kurmayı planlıyor. Birazcık böyle bir durumu da olabilir kalbinizdeki kişinin arkadaşlar. Ama tutkulu ve arzulu bir yapısı olduğunu söyleyebilirim.
Oh. Bakın bu kişi sizi istiyor arkadaşlar. Bu aşk karşılıklı ve bununla ilgili tekrar diyorum konuşmayı planlıyor karşınızdaki kişi. Sizinle birlikte yoğun bir tutku, arzu ve çekim gücü var. Ama unutmayın, aşkın illa karşılıklı olması illa karşınızdaki kişi de size bağlanacak vesaire değildir. Olabilir ama illa bu kapıya çıkmaz, onu unutmayın. Ama dediğim gibi bu kişinin sizinle olan duygularının en azından şu an için baktığım zaman karşılıklı olduğunu düşünüyoruz. Özellikle tutkular olarak da bakacak olursak sevgili arkadaşlar. Ama ben demiyorum, kartlar diyor. Biliyorsunuz bu kanal ve de diğer kanallarım önüne ne çıkarsa onları yorumlayan bir kanal arkadaşlar. Olabildiğince doğrusuyla yanlışıyla. Ama şu anda özellikle bu aşk karşılıklı ve aşk kartı çıktı. Bakın bu kişinin size karşı duyguları var gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet. Yine belki de hercai biri ama en çok dikkatini çeken siz olabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani bir sürü kişi vardır yüzeysel ama gönlü daha çok sizdedir. Böyle bir durumu da olabilir karşınızdaki kişinin. Ya da geldiği zaman gerçekten samimi duygularla geliyordur, gelgitli olmasına rağmen. Yani gerçekten istiyordur sizi. Ama her halükarda iki tane aşk kartımız çıktı gördüğünüz üzere. İkinci kartımız kılıç dörtlüsü kartıyla kılıç üçlüsü kartı. Şimdi kalbinizdeki kişi arkadaşlar bir kalp kırıklığının üzerine şu anda bu ilişkiyle ilgili bir inziva, bir kış uykusu modunda kalmak istiyor. Bu kalp kırıklığını geçmişte başkasıyla yaşamıştır. Siz birden hayatına girmiş ve onu etkilemişsinizdir. Ama bu kalp kırıklığı ile ilgili daha iyileşme sürecini atlatamamıştır. Ya da birlikte bir kalp kırıklığınız, hayal kırıklığınız vardır arkadaşlar. Ve bu kalp kırıklığı tamam ne kadar duyguları olsa da öncelikle kendine göre kış uykusu modunda kalması gerektiğini düşünen, iyileşmesi gerektiğini düşünen, mantıklı çıkarımlarda bulunması gerektiğini düşünen bir sessizlikte kalmayı şu an için istiyor olabilir kalbinizdeki kişi arkadaşlar. Dediğim gibi bunun temelinde yatan enerji de burada düşündüğü ya da hissettiği kalp kırıklığı durumu.
Bu ilişkinin bittiğini düşünüyor olabilir ya da aşka dair umutlarını kaybettiğini düşünüyor olabilir. Ve sanki bu teslimiyet duygusu içerisinde karşınızdaki kişi. Bitti ve bunu kabullenmem lazım. Onu kaybettim, kabullenmem lazım. Ya da aşkta çok fazlasıyla acı çektim, bunu kabul ediyorum artık. Anlatabiliyor muyum? Direnmek boşuna, aşkla ilgili mücadele etmek, savaşmak boşuna gibi bir yaklaşım içerisinde olabilir. Ya da dediğim gibi sizi kaybettiğini zaten düşünüyordur ve bu duyguya teslim olarak kendine göre şu an için mantıklı çıkarımlarda bulunması gerektiğini düşünüyordur arkadaşlar. Ama aynı zamanda aşka kendini teslim edip etmeme konusunda da işte diyor ki tamam, kalp kırıklığı yaşadım. Aşkı kendime kolay kolay teslim etmek istemiyorum. Acaba direnmek mi daha mantıklı olan yoksa işleri akışına bırakıp aşka teslim olmak mı? Bunlarla ilgili de her açıdan şu anda aşka dair teslimiyet, kabul ediş, akışına bırakma, bunlarla ilgili bir düşünme süreci içerisinde. Evet bakın, kılıç dörtlüsü kartı da vardı zaten. Şu anda şifalanmak istiyor karşınızdaki kişi. Duygularını toparlamak istiyor. Belki aşka kendisini teslim edebilmek açısından iyileşme sürecinden geçmek istiyor. Böyle bir enerjisi var. Üçüncü kartımızda bakın kupa ikilisi kartı ile beraber sizinle ilgili derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor arkadaşlar. Belki de zaman zaman kopmak istese dahi kopamadığı bir bağlantı. Ve bununla ilgili aranızda tutkulu ve arzulu bir teklifin ya da haberleşmenin ya da güzel bir haberleşmenin olmasını çok fazlasıyla aslında isteyen, dileyen, düşünen bir hali var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Ama dediğim gibi bakın küçük bir kısmı size karşı derin bir ruh eşi bağlantısı, bir aşk ama hala ergence tavırlara devam etmek gibi bir durumda olabilir. Yüzeysel, başkalarıyla ya da işte hani göz çapkınlığı gibi atıyorum. Ama bunun küçük bir kısım olduğunu düşünüyorum. Yok, bu kişi sizinle kavuşmak istiyor arkadaşlar. Bakın. Ve bununla ilgili planlar da yapıyor olabilir kafasında. Ama şu anda kış uykusu modunda. Ama bakın an meselesi diyor. Ve bakın burada da yine karlar var arkalarında, ağaçların üstünde. Şu anda kış uykusu modunda ama an meselesi. Bunun plan ve programını yapıyor olabilir kalbinizdeki kişi en çoğunluk olarak arkadaşlar. Yani %100'ü bu planı yaptığını düşünüyorum benim açılımıma göre.
Ama dediğim gibi küçük bir kısmı belki bu süre zarfında başka yüzeysel şeyler yaşıyor olabilir. Ona %100 yaşamadığına dair garanti veremem. Çünkü birazcık ergen enerjileri var arkadaşlar. Ama bunun küçük bir kısım olduğunu düşünüyorum. %100'üne bakacak olursak bu açılımda bu kişi sizinle kavuşmayı planlıyor. Ve an meselesi diyor. Şu anda kış uykusundayım ama an meselesi gibi sanki bir enerjisi var. Bakın yorgun hissediyor. Zaten o yüzden de hem şifa kartı, bu duygular bu kişiyi yormuş olabilir bu kadar. Birine karşı yoğun bir şeyler hissetmek, belki de karşınızdaki kişinin alışık olduğu bir şey değildir arkadaşlar. Belki de dedim yani yüzeysel şeyleri yaşamaya daha eğilimli biridir. Bu değişik gelmiştir. Biraz böyle bir şarjı pili bitmiş gibi, o yüzden de zaten şu anda bu kılıç dörtlüsünde. Ama şarjını tamamladığı an böyle bir gelmeyi planlayan bir hali var. Dördüncü kartımız, bakın değnek dörtlüsü kartıyla tılsım kraliçesi kartı. Bu kişi hem de bakın kupa ikilisi, yani ruh eşinin çaprazında da ikiz alev enerjisi var. Bu kişi sizi ikiz alev ve ruh eşi olarak görüyor arkadaşlar. Ve isteği aslında bir noktada sizinle sağlam temelli bir ilişkiye başlamak. Küsseniz barışmak. Varsa ilişkiniz bir üst aşama. Sarsıldıysa toparlamak. Bunlarla ilgili bakın sevginin, şefkatin karşılıklı yaşandığı ve gerçekten sanki bir anlaşmaya ya da imzaya gidecek şeyleri isteyen bir hali var kalbinizdeki kişinin arkadaşlar. Özellikle kadın olan tarafsa sizden bekliyor olabilir tabii ki böyle bir girişimi. Evet bakın. Size bir haberle, bir teklifle gelmek istiyor ve bakın diyor ki evrak. Az önce ne dedim? İmza. Bu kişi sizinle ciddi bir ilişkiyi konuşmak istiyor arkadaşlar. Böyle bir teklif dediğim gibi kadın olan tarafsa tabii ki sizden bekliyor olabilir ama bunun aslında aranızda bir haberleşmenin, bir iletişimin olması, belki değiştim diyebilmeyi size istiyor. Ama böyle bir size haber göndermek istiyor bu kişi.
Özellikle aranızda ister hiç başlayamamış bir ilişki olsun, isterseniz bitmiş bir ilişki olsun, küslük, kırgınlık ya da bir mücadele durumu söz konusu olabilir. Tartışma, gerginlik enerjisi olabilir arkadaşlar. Ve bu enerjiyle ilgili barışmak üzere, bakın ilişkiyi sağlamlaştırmak, kurmak, tekrar o sevgiyi, şefkati, güvenliği hissetmek için bu mücadeleye son verecek. O haberleşmenin olmasını özellikle, yani aranızda bir barış anlaşmasının özellikle olmasını çok fazlasıyla istiyor gibi gözüküyor kalbinizdeki kişi. Sondan bir önceki kartımız, şu anda bu ilişkiyle ilgili kalbinizdeki kişi bir yol ayrımında gözüküyor arkadaşlar. Ve nasıl söyleyebilirim? Ama karar vermek bu ilişkiyle ilgili, aranızdaki dinamikle ilgili açıkçası omuzlarında çok fazlasıyla yüke ve strese sebep oluyor gibi gözüküyor. Ve şu anda bilerek ve isteyerek bu karar vermenin sorumluluğundan kaçan, üzerine uyuyan, bakın burada da kulağının üstüne yatan bir hali var. Çünkü yüzleştiği zaman kendini yorgun hissediyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Bakın aranızda haksızlıklar, adaletsizlikler, dengesizlikler, küslükler vesaire bir şekilde olmuş. Ya bir taraf daha fazla emek vermiş, adım atmak istemiş, ya bir taraf diğerini kırmış, kaybetmiş, neyse artık. Bütün bunlarla ilgili dediğim gibi özellikle kendisinin hatası olduğunu düşünenler olabilir. Çoğunluk olarak size haksızlık yaptığını düşünenler olabilir. Bunlarla ilgili bir şeyler yapması gerektiğinin farkında. Bunlarla ilgili aslında bir adalet sağlamak arayışı içerisinde olan bir hali var. Ama bunu nasıl yapacağıyla ilgili, nasıl olacağıyla ilgili de işte karar vermekten şu anda kaçınan bir hali var, yorgun hissederek arkadaşlar. Bir sürpriz planlıyor olabilir, bir adım atmak konusunda. Ama bu sürprizi düşünmek, planlamak, karar vermek bile karşınızdaki kişi açısından gerçekten büyük bir stres ve baskıya sebep oluyor. Ama size sanki bir sürprizle gelmeyi planlıyor gibi. Buradaki son kartımıza bakacak olursak kılıç yedilisi kartıyla kılıç sekizlisi kartı. Bakın kendisini o kadar sıkışmış ve çaresiz hissediyor ki kalbinizdeki kişi. Burada zaten bakın gizli dünya ve arayış içerisinde demiştim arkadaşlar.
Bununla ilgili şu anda gerçeklerden kaçmak isteyen, şark kurnazlığı tırnak içerisinde yapmak isteyen, bu çaresizliğini çünkü yüzleşmekten kaçınan, basiretsiz takılan bir hali var karşınızdaki kişinin. Yani cesaret edemediği, tamam ya elimi taşın altına koyuyorum diyemediği bir durum var kalbinizdeki kişide. Ve şu anda kaçmayı daha çok tercih eden bir hali var. Sizi kaybettiğini, ister yine başlamadan bitsin, ister bitmiş bir ilişki olsun, bu acıyı hissediyor, bu çaresizliği hissediyor size dair arkadaşlar. Ama bunu olabildiğince sanki böyle bir yüzleşmemeye çalışan ya da sizden kaçırmaya çalışan, çaktırmamaya çalışan, hem kendine hem size çaktırmamaya çalışan bir hali olabilir. Aslında bakın acı çeken bir hali var kalbinizdeki kişinin. Evet bakın pişmanlığı var arkadaşlar. Ve diyor ki ben bunu hak ettim diyor sanki şu anda. Ben bunu hak ettim. Anlatabiliyor muyum? Yüzleştiği zaman kendisiyle birlikte hak ettiğinin çok farkında. Kendisinin kaçmasından dolayı sizi kaybettiğinin farkında. Şark kurnazlığı yüzünden sizi kaybettiğinin farkında. Ve bununla ilgili kendisini sıkışmış ve pişman bir enerjide hissediyor arkadaşlar. Ama hala harekette bulunacak o cesaret ya da basireti de sergileyemeyen bir süreçte. Ama içinde bakın pişmanlık durumu var aklınızdaki kişinin. Evet bakın arzuladığınız lider olun. Bu ilişkiyle ilgili karşınızdaki kişi yol açması gerektiğinin farkında. Önden gidip anlatabiliyor muyum? Bir şekilde ilişkiyi yönlendirmesi gerektiğinin farkında arkadaşlar. Ama bununla ilgili önce yeni bir yol açması lazım. Üstünden yürüyeceği, geçeceği. Dolayısıyla şu anda bunu düşünen bir hal içerisinde karşınızdaki kişi. Kendisini şu anda güvenli ve emniyetli bir hale almış vaziyette ama duygusal olarak size sanki böyle bir sadakat enerjisi içerisinde de gözüküyor. Kalbinizdeki kişiye bakacak olursak arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu ilişkiyle ilgili öne geçmesi gerektiğinin farkında. Bununla ilgili de ama önce yeni bir yol açması gerektiğinin farkında. Evet bakın bu ilişkiye gideceği yöne, nereye yöneltiliyorsa evren tarafından, hayat tarafından ona güvenmeye çalışan bir durumdan geçiyor karşınızdaki kişi. Olabilir, oldurabiliriz, başarabiliriz, tamam ya biz birbirimiz için yaratılmışız, başka şey aramaya gerek yok. Bütün bu yöneltildiği yolla ilgili arkadaşlar bir güven arayışı içerisinde kendisini motive etmeye çalışan, anlatabiliyor muyum? İnandırmaya, güvendirmeye çalışan da bir süreçten geçiyor kalbinizdeki kişi arkadaşlar.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.